Bir adım atsan dokunacak gibisindir. Dokunamazsın. Dokunsan tuzla buz olur bazı şeyler. Un ufak olur, yitip gider. O derece korkarsın. Sevmek biraz da korkaklık. Un ufak olmaktan, dağılmaktan, bir daha toparlanamamaktan korkarsın. Ya bir daha ona varamazsam, ya bir daha ona ulaşamazsam ne yaparım? Bu düşünceden korkarsın. Ama her şekilde yakındır. Yüreğinin içindedir. En derininde saklıdır. Her şeyden, herkesten sakınırsın, kollarsın onu. İster uzak olsun, ister yakın olsun, ister dokunama ona, hiç dokunama, hiç ulaşama. Seni paramparça edeceğini bilsen bile yine de seversin tereddüt etmeden, gözünü kırpmadan. Dokunmasam da olur dersin, ne olacak ki? Dokunmasam da olur. Çünkü yüreğinin yettiği, yüreğinin yetiştiği bir yüreği dokunmadan da seversin. Sen yüreklisin. Dokunmadan da seversin.